Evet, Ankara'dan bir telefonumuz var.
Bizi arıyor. Günaydın.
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 Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ee, programınızın başındaki e, e, skecinizi izlediğimde tıpkı kendimi gördüm Zahide Hanım'da.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz. Ciddi misiniz?
E, eşimde de biraz Aytuğ Bey'i gördüm. E, tabii o kadar değildi. Çünkü eşim çok ilgili bir eştir. E, çok iyi bir eştir ve çok severek evlendik. E, benim sorunum evliliğimin içinde olmasından ziyade kendimle ilgili sanırım. Kendimle ilgili geçmiş beni bırakmıyor kesinlikle. Şöyle ki bir kumbaram var diyelim. Ee, yaşadığımız olayları o kumbarada biriktiriyorum. Beni üzecek olayları da, üzmeyenleri de. Ve tartışmalarda çok fazla konuşmuyorum. En başta açmıyorum. Ama bunları biriktirip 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 sonra patlatıyorum ve artık eşim de bunu fark etti. Ee, bana hani bir şey olduğunda sonrasında bir tartışma yaşayalım. Sonrasında Yeliz lütfen bunu biriktirme, konuşalım, halledelim e, demeye çalışıyor. Fakat e, ben bir türlü yapamıyorum bunu. E, bilmiyorum artık eşimden çekindiğimden mi, onu kaybetmekten korktuğumdan mı?
Eşiniz psikolog mu efendim?
Ama geçmişi kesinlikle silemiyorum.
Hmm.
Aklımda yapılanı e, hiçbir zaman unutmuyorum, onu biriktiriyorum. Ve hep haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. E, bu düşüncelerimi çok da paylaşmıyorum da. Hani e, çok sağlıklı olmayabilirler e, diye düşündüğümden bir yandan.
Diye.
E, bunu paylaşmak istedim. Hani belki dinlemişsinizdir, siz de
Çok teşekkür ediyoruz. Çok
Evet.
fark etmişsinizdir.
güzel ve anlamlı bir telefon
Eşim
Siz
oldu. Ama Aytuğ Bey'in size bir sorusu vardı.
biraz e,
Siz onu kaçırdınız.
dedim ki efendim eşiniz psikolog mu? Çünkü adamcağız vallahi o kadar her şeyi çözmüş ki diyor ki size hemen bunu biriktirmeyelim, burada halledelim.
eşim psikolog değil, o halletmeye çalışıyor. E, fakat biraz kendi yöntemleriyle, biraz daha bastırarak. Evet bu doğru. Hani kendi doğrusunu benimsetmek.
Ha, şimdi yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Ha.
Deminden beri eş çok anlayışlı ve çok iyiydi. Şimdi biraz biraz daha
Hikaye geliyor.
Kendi yöntemleri olduğunda iyi.
şeyler, ipuçları geldi.
Peki siz çok e, akıllı konuşuyorsunuz.
Hani tarz olarak anlayışlı fakat içerikteki fikir biraz dayatmacı.
Tamam.
Hmm.
Anladım.
Peki buyurun.
Size bırakalım sözü.
Onu şöyle düşünelim. Mesela bu arkadaşımızın çocukluğunun aile ortamını bir canlandıralım. Büyük ihtimalle baba çok baskın ve çok konuşan ve anneye fazla söz sahibi, e, söz vermeyen bir baba olabilir ve kızımızı da aşırı derecede eleştirmiş ve baskılamış olabilir ve kızımız burada çocukluğunda e, böyle bir baskı karşısında susmayı tercih etmiştir. Çünkü o zaman küçüktü ve cesareti yoktu. Anne babayı kaybetmemek için e, böyle bir öğrenme geliştirebilir ve evliliğinde bu öğrenme aktifleşir. Ama tek farkla çocukken yapamadıklarını, güçlü olmadığı için yapamadıklarını evliliğinde yapabilir. Ama dikkat edin, eşinin o baskısını hissettiğinde çocukluğuna geri gider, anneye ve babaya duyduğu bütün öfkeyi yeniden içinde hissetmeye başlar ve eşinin yaptıklarını o geçmişin öfkesiyle birlikte patlama anında kusabilir. Böyle bir hikayemiz var mı arka planda?
Var evet. Annemle babam ayrı.
Hı hı.
Ee, Ve geçmiş hani daha çok çocukluk yıllarında aynen dediğiniz tablo varken sonrasında değişen bir tablo var. Yüzde yüz annemin baskın olduğu ve hani annem tarafından yetiştirilmiş bir kız oldum ben de en sonunda.
Hı hı.
Ve ailemde boşanma gibi tartışma gibi şeyleri yaşamak istemiyorum. Bunun için de susuyorum. Yoksa hani kendimi müdafaa edebilirim ve e, çalışıyorum.
Hı hı.
Maddi bağımlılığım yok. Ama hani yuvamda huzur bozulsun istemiyorum. Bunun için de susuyorum ama dayanamadığım noktalarda patlıyorum.
İşte o patlama anları sizin için tehlikeli olabilir. Çünkü birinci amacınız evliliğinizi bozmak değil, kaybetmek değil ama e, maalesef o geçmişten getirmiş olduğunuz alışkanlıklar ve geçmişin kırgınlıklarını bir tarafa bırakamadığınız için, oradaki babaya duyduğunuz öfkeden dolayı babayı affedemediğiniz için şu anki ilişkiniz tehlikede olabilir. Bunları eşinizle konuşun ve aramızdaki diyaloğu açık tutun. Mutlaka çözeceksiniz. Rahat olun.
Bana da yardım edin, bu çok ağır.
Evet.
Size size çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bize
Evet, bizle
Evet, teşekkür ediyoruz.
ulaştınız.
Sağ olun.
Sağ olunuz.
paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok özür diliyorum. Bu çok ağır ve çok fazla kal- kalamıyorum böyle.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz sizi e, doktorumuzla da en azından telefonla Ankara'dasınız görüştürüp belki biraz daha yardımcı olabilir, biraz daha sohbet edebiliriz.
Evet. Tabii ki.
Edin. Biz içini boşalta duralım.
Tamam.
İnşallah rahatlamış vaziyette geleceğiz karşınıza.